Delikanlı on altı yaşındayken babasıyla tartışmış ve evi terk etmişti. Buna çok öfkelenen baba evde onun adı bile anılmayacak diye yasak koymuştu. Anne her gece evi terk eden oğlunun yatağına oturup yastığını koklayarak uyuyordu. Oğlumu özledim, ne olur gidip arayalım, bulup getirelim dese de baba geri adım atmıyordu. Aradan iki yıl geçmişti. Oğlunun doğum günü o yıl babalar günüyle aynı güne denk gelmişti. Annenin ağlamaklı halini görünce dayanamadı baba ve şu adrese git, oğlunu gör dedi. Ve ekledi. Adresi benim verdiğimi söyleme ama. Birkaç şey daha söyledi ama anne duymuyordu bile. Aklında bir tek adres kalmıştı. Anne sevinçten uçuyordu. Hemen hazırlandı, yola koyuldu. Büyük bir şehrin karşı yakasındaydı babanın verdiği adres. Gittiği adres bir tamirhaneydi. Oğlunu tulum içinde gördü. Bir süre ıslak gözlerle dükkanın karşısından izledi ve oğluna doğru yaklaşmaya başladı. İki yıl boyunca kendisini arayıp sormayan, ailesini unutan delikanlı aniden annesini karşısında görünce önce şaşırdı, sonra koşup sarıldı annesine. Babası hariç herkesi soruyordu, o nasıl, bu nasıl diyerek. Ve sonunda o adam nasıl? Hala aksi ve anlayışsız mı? Diye sordu annesine. Anne cevapsız bıraktı bu soruyu. Hadi oğlum, gel eve gidelim dedi. Hayır anne, ben böyle iyiyim. O adamla tekrar aynı evde yaşayamam dedi ve dükkana doğru yürümeye başladı. Arkasından bir süre baka kalan anne hazırladığı pastayı oğluna vermek için seslendi. Delikanlı pastayı alırken annesine, "Anne ne olur ısrar etme, gelmeyeceğim. Bir gün bile merak edip arayıp sormayan bir adamla aynı evde yaşayamam ben" dedi.
Anne boynu bükük halde oğlunun yanından ayrılmaya hazırlanırken, "Peki oğlum, sen bilirsin. Anlaşılan çok kararlısın, gelmeyeceksin. Ama baban dedi ki, son bir aydır arkadaşlık ettiği çocuktan uzak dursun. O çocuk sana zarar verecekmiş. Önceki arkadaşıyla barışsın." Bu kez çocuk dona kalmıştı. Annesi eve dönmüştü. Babaya sitem etti. "Madem biliyordun nerede olduğunu neden benden sakladın? O yüzden rahattın demek." Hep ters, aksi görünen baba yutkundu ve gözlerinden iki damla yaş akıverdi. "O benim canımdır ya, canım," dedi. "Ne zamandan beridir biliyordun?" diye sordu anne. "Gittiği günden beridir biliyorum. Bazen öğle molalarında ne yiyip içiyor diye gider uzaktan izlerdim. Bazen akşamları geç gelirdim ya hani, sen beni kahvede sanırdın. İşte o zamanlarda da ne yapıyor, kimlerle takılıyor diye takip ederdim." Karı koca birbirlerine sarılıp ağlarlarken kapı çalmıştı o an. Elleriyle gözlerinin yaşını silerek kapıyı açmaya gitti anne. Annesinin kendisine yaptığı pastadan daha büyük bir pasta ve hediye paketiyle içeri girdi delikanlı. Koşarak sarıldı babasına. "Babalar günün kutlu olsun babam," dedi. Delikanlı anlamıştı. Kendisine hiç bakmadığını düşündüğü babasının aslında gözünü hiç üzerinden ayırmadığını. Rahim Taş. Muhteşem bir hikaye. Babalık. İşte böyle bir şey.